Bir kem gözlünün nazarı mı değiyor nedir? Niye elimi atsam kuruyor?
Kimin gözü değiyor acaba? Camı taktın iyi oldu Halil abi. Soğuk giriyordu hep içeri.
Benim birader bademcik ameliyatı olacak. Hastaneye uğramam lazım benim.
Çok geçmiş olsun emmi. İnşallah sağ salim çıkar ameliyattan.
Efendim?
Maalesef hastayı kaybettik.
Nasıl kaybettik?
Biz de anlamadık. Tıp tarihinde bir ilk. Kardeşinizin bademciği kalbine bağlıymış.
Bu kem gözlü Halil yine kayıp.
Ukrayna'ya gideceğim dedi en son. Savaş çıktı, gidemedi.
Bana da Karabük'e memlekete gidiyorum. Gitmişken Karabük maçını izlerim demişti. Ligin bitmesine dokuz hafta kala Karabük amatöre düştü.
Akaryakıtı hep bu yükseltti.
Nasıl bu yükseltti?
Benzinli araba aldı. Benzine zam gelince onu sattı. Dizele geçti. Bu sefer dizele zam geldi. Onu sattı. L P G geçti. Ona da zam geldi. En son elektrikli araba alacağım dedi. Elektrik zaten aldı başını gitti.
Ne olmuş lan buna?
Bak boş yere sıktın canını Halil abi, eskisinden daha sağlam oldu.
Ne oldu lan?
Cam kırıldı. Tüp patlasa daha mı iyi olacaktı?
Abi satıyor musunuz abi? Alalım abi ben. Sağ olasın abi. Allah razı olsun abi. Sağ olasın abi.
İzzet emmi niye ağlıyordu?
Bademcik ameliyatı olmuş kardeşi.
Ne var ki bunda?
Bunun için mi ağlıyordu?
Bademciği kalbe bağlıymış, rahmetli oldu.
Bademcik nasıl kalbe bağlı olur lan?
İnşallah fazla kalabalık yoktur. Terlikle geldim cenazeye.
Açma lan artık şu şomazını.
Ana kimse gelmemiş. İmam bile yok. Mezarı da biz kazacağız.
Rahmetli çok çektirdi etrafındakilere. Faizle para verir, kumar oynar, karısını döver, belediyenin verdiği kömürü parayla satar, emniyet kemeri takmaz, kırmızı ışıkta geçerdi.
Yayalara bile yol vermezdi.
İyi ki ölmüş öyleyse.
Ne oluyor lan? Ne olacak? Halil gözüyle ölüyü diriltti.
Sen de kimsin lan?
Morgda görevliyim abi ben. İçeri soğuk olunca tabuta girdim. İçim geçmiş, uyuyakalmışım.
Biçilir mi? Sular soğuk içilir mi?